Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ders çalışma vlogu çekiyorum. Uzun zamandır çekmiyordum bu videoyu. Hem tatil olduğu için ders çalışmıyordum, hem de araya başka videolar girmişti. Hafta sonu kendime buluşma planları yaptığım için cuma gününden bir takım şeyleri bitirmem gerekiyor. Bu yüzden bugün onları yapacağız. Ve aynı zamanda 8. sınıflarda çok güzel bir haberle geldim. Bir çekiliş haberiyle aynı zamanda da size birkaç tane kitap göstermek istiyorum. Sizler için faydalı olacağına inandığım 3 tane kitabı göstermek istiyorum. Bir de denemelerimiz var. Bunlar Dinamo Yayınları'nın Predator Türkçe, Matematik ve Fen Bilimleri soru bankaları. Şöyle gördüğünüz gibi farklı bir tasarımları var. Yatay formda bir kitap. Kitapların hepsi akıllı tahta uyumlu. Aynı zamanda video çözümlü de hepsi. Şu kapağındaki kare kodu okutarak video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Umarım odaklamıştır. Evet, odakladı. Kitapların içerikleri tamamen yeni nesil sorulardan oluşuyor tabii ki. Kitapta yer alan sorularda geçtiğim senelerdeki lgs sorularından temel alınarak yapılmış. Böyle mesela bu Fen Bilimleri Soru Bankası. Bundan örnek göstermek isterim. Her ünitenin başında bu şekilde o ünitede ihtiyacınız olacak MEB kazanımları bulunuyor. Aynı zamanda her üç kitabın da böyle ilerleyen sayfalarında grafik, tablo yorumlama gibi LGS'de bolca karşımıza çıkan soru tipleri de yer alıyor. Biraz da matematiğini göstermek istiyorum. Şöyle mesela hemen karşımıza ilk çıkan rastgele bir sayfa. Bu tarafta kitabın sol tarafına daha böyle problem ağırlıklı sorular var. Burada gördüğünüz gibi mesela burada bir üçgen var. Daha geometri ağırlıklı sorular yapılmış. LGS'de karşınıza çıkabilecek her türlü soru tipine hazırlıyor size. Bu da mesela Türkçe Soru Bankası. Bu şekilde içinden bir tane sayfasını göstereyim. Türkçe Soru Bankası'nın içindeki sorularda böyle görebileceğiniz gibi edebi metin düşünme veya otantik temelli sorular. Fen bilimleri de tahmin edebileceğiniz üzere deney ve yaşam temelli sorulardan oluşuyor. Şöyle mesela gösterelim. Sol tarafta deney temelli sorular var. Sağ tarafta da yaşam temelli sorular var. Zaten her bir sayfanın şöyle köşesinde soruların temel alındığı konu başlığı yer alıyor. Yani deney temelli mi yoksa yaşam temelli mi? Ya da mesela grafik yorumlamalar da var dediğim gibi. Şu şekilde. Soru bankaları bu kadardı. Size zaten az çok gördüğünüz içindeki soruları biraz da denemelerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle efendim. Her dersten deneme kitabımız var. Denemelerin hepsi yeni nesil sorulardan oluşuyor tabii ki. Branş lgs denemeleri sarma. Şöyle mesela içlerindeki sorulardan mesela fen bilimlerinden şöyle örnek gösterebilirim. Fen, Türkçe ve matematik denemeleri 12'şerli. İngilizce, din ve inkılap'ta 24'erli denemeler. Mesela bir de matematiğini göstermek istiyorum çünkü hepinizin muhtemelen en çok ilgisini çekecek ders matematiktir. Gördüğünüz gibi tamamen yeni nesil sorular dediğim gibi. Bu şekilde ve son bir kitabım daha kaldı. Bu da paragraf kitabımız tabii ki olmazsa olmaz. Paragrafın zaten size sene boyunca katacağı faydayı anlatmama gerek yok ama yine de bir üstünden geçmek istiyorum. Soru okuma hızınızı arttırıyor. Anlama hızınız da aynı şekilde. Hani sadece Türkçe olarak düşünmeyin. Matematikte bile işinize yarayabilecek bir alan paragraf. Çözdükçe gelişiyorsunuz. Mesela ben geçen sene yanlış hatırlamıyorsam 8 tane mi ne paragraf kitabı bitirmiştim. Yalan olmasın ama Yani bir sürü paragraf kitabı bitirmek sizin çok işinize yarar. Yani ben sözeli iki kere üst üste çözebildiysem okuma hızımdan dolayıdır. O yüzden paragrafı şiddetle öneriyorum. Bu şekilde bu kitapların hepsi içinizden bir kişiye hediye olarak gidecek. Hemen kısaca özetlemek gerekirse zaten az önce gösterdim. 3 tane soru bankamız, matematik, Türkçe, fen. Her dersten branş deneme kitabı ve bir tane de paragraf kitabı. Toplamda 10 tane kitap hediye gidiyor. Çekilişe Instagram şartı koymuyorum ama eğer gönlünüzden kopuyorsa takip ederseniz çok sevinirim. Adımı zaten buraya yazarım. Ama link kaynak ihtiyacı konusunda çok fazla DM veya yorum alıyorum. Bu yüzden de fazla şart koymak istemiyorum. Sadece aşağıya bir tane yorum atmanız yeterli. Bundan bir hafta sonra da kazanana zaten yorumlardan yanıt vermiş olurum. O şekilde sonra irtibata geçeriz. Dediğim gibi fazla bir şartım yok. Sadece yorum atmanız yeterli. Bu arada sesim biraz gidik. Neden bilmiyorum. Birkaç gündür böyle sesim bir kalınlaşıyor, bir inceliyor, anlamadım. Videodan önce çay falan da içtim belki iyi gelir diye ama olmadı. Şimdi gelelim ben neler yapacağım. Hemen önüme biraz not aldım. Başlı başına anlatmam gerekirse yapmam gereken İngilizce ödevim var, Almanca ödevim var. Sonra fizik tekrarı yapmam gerekiyor çünkü quiz var bu hafta içinde. Matematik tekrarı yapmam gerekiyor. Bunun quizle ilgisi yok. Matematiği hani gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Yani anlıyorum ama zor anlıyorum. Açı biraz sallandı, özür dilerim. Matematik hakkında sonra konuşacağım zaten. Bir de biyoloji tekrarı yapsam hiç fena olmaz. Başlıca bunları yapacağım. O yüzden şimdi bir plan yapalım. Bugün canım sarı to do listemi kullanmak istedi. Bu şekilde sizlere göstereyim. Biliyorsunuz bunlar benim kendi markamın ürünleri. Onların da linkini aşağıya bırakırım. İstiyorsanız göz atabilirsiniz. Şimdi bir ben yapacaklarımı buraya geçireyim. Sonra da çalışmaya başlayalım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Kendime yeni açı buldum. Şimdi az önce dediğiniz gibi planlamayı da yaptık. İngilizceden başlayacağım. Ödev şöyle, bir tane izlediğimiz bir film hakkında bir review yazacağız. Bir film ya da bir kitap hakkında ya da herhangi bir şey hakkında bir ön izleme denmez. İşte özelliklerini yazıyorsun. İşte kim oynuyor, konusu ne, bilmem ne, işte türü ne. Bu şekilde şeyler yazıyorsunuz. Ben de Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı seçmiştim. Şimdi onun hakkında böyle review yazdık ama onu böyle bir metne dönüştürmemiz gerekiyordu. Okulda birazına başlamıştım ama şu anda baştan yazacağım bir daha. Çünkü daha sağlam bir şey yazmak istiyorum. Yüzüm çok mu parlıyor hiçbir fikrim yok ama Çok da kötü görünmüyor. Umarım kötü değildir. Şöyle mesela okuyayım. İşte filmin adı ne, türü ne, ne anlatıyor, kitaptan uyarlama mı, film nerede geçiyor, kaç yılında, kimler oynuyor, işte başroller kim, senin favori karakterin kim, işte hangi türden insanlar bu filmi sevebilir. Bu tarz soruları cevaplıyorsunuz. Bu arada arkada benim müthiş kendi çizimimi görebilirsiniz. Self portrait. Şimdi de bunun metinleştirilmiş halini yazıyorum. Bakın önümde bir örnek var. Oradan ne denir ona? İlhamlanarak yazacağım.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Evet, şimdi İngilizce bitti. Ve Almanca'ya başlayacağım. Almancam cidden gelişti bu arada. Yani daha öncesinde de Almanca görüyordum eski okulumda falan. Ama ilk defa bu kadar azimli gidiyorum. O yüzden okulun da etkisi vardır tabii ki. Haftada 3 saat Almanca görüyoruz. Ama ona rağmen hani anlamam zaten gelişti ama konuşmam da gelişti yani. Hatta seneye 10. sınıfta Almanca için B1 sertifikası almayı planlıyorum. Umarım olur o. B1 olmazsa A2 alırım ama B1 için hedef koydum kendime. İngilizcem zaten biliyorsunuz Almancamın daha üst seviyesinde kalıyor. Ama hani okuldan mezun olurken iki tane yabancı dili gerçekten iyi bir seviyede tutarak mezun olmayı çok istiyorum. O yüzden Almancayı bırakmaya pek niyetim yok. Hatta üstüne bir yabancı dil daha eklemek istiyorum ama İtalyanca mı olur yoksa Fransızca mı olur? Orada bir tık kararsızım. Fransızca gözümde çok büyüyor bu arada. Hani çok zor bir dilmiş gibi geliyor. Bilmiyorum ama bir yerden üçüncü yabancı dile de başlamak istiyorum açıkçası. Bundan sonraki tüm dilleri İngilizce üzerinden çalışmayı düşünüyorum. Yani dil kökeni dolayısıyla İngilizceden çalışmam daha kolay olur. Daha farklı bir dile. Size de onu tavsiye ederim. Eğer üçüncü bir yabancı dil edinmek istiyorsanız ya da ikinci bir yabancı dil. İngilizceyi bildikten sonra mesela Almanca çok daha kolay geliyor. Çünkü mesela atıyorum Almanca'da bir kelimeyi bilmiyorsunuz. İngilizcesinin Türkçe okunuşunu biraz aksanlı söylediğin zaman bazen tutabiliyor. Hani ben bazen bir kelimeyi sallıyorum, bir bakıyorum evet Almancası oymuş mesela. İngilizce'de çünkü çok benzerler. Sadece okunuşları farklı ve bazı harfleri farklı oluyor. Çok önü açık bir dil Almanca. Çünkü Türkiye'de çok Alman markası var. Hem de hani Almanya'da okuyabilirim. Çoğu üniversite B1 sertifikasıyla alıyor diye biliyorum. Bugüne gelecek olursak da ödev yapacağız. Bir şeyler yazacakmışım.
Evet, Almanca ödevim de bitmiş bulunmakta. Uykum geliyor. Şimdi fiziğe geçeceğim. Belki biyoloji çalışmayabilirim. Yani yazdık da. O bir dursun. O bir dursun. Genel anlamda da en zorlandığım ders biyoloji. Konuları seviyorum ama bazen sevmek yetmiyor. Çok fazla ezber gerekiyor gerçekten. Zorlanıyorum. Genel olarak zorlanıyorum yani biyolojide. Şimdi fizik tekrarı yapacağım. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ders çalışma vloglarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bu videoyu da çekmek istedim. Saat bayağı geç oldu. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir veya motive olmuşsunuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.